Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ee, bugün size böyle incili çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Gerçekten hem keyifle örülen hem de bittiğinde o kadar şık duran bir model. Ee, bunun için e, malzemelerinden bahsetmek istiyorum. Yazmamın tığlamasından. Şöyle yazmamın kenarını iki zincirle tığlıyorum. Ee, kendime doğru kıvırarak yaptığım yüzünü ben düz olarak alıyorum ve o yüzünü örüyorum hanımlar. Kimine göre bu yüzü ters olabilir. Ee, şu tarafına oyasını yapabilir. Ama bana göre düz yüzü burası. Tığlama videosunda yakında kanalımda e, video olarak hazırlayacağım. Evet, modelim bu şekilde. Ee, ben modeli kurduğum için üzerinde üç tane ipi var. Ama siz tek seferde önce altını, sonra ikinci sırasını, sonra da üçüncü sırasını yapabilirsiniz. Ee, şöyle ben yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Yazmam Cenk marka, sütlü kahve olarak geçiyor. İnci olarak da üç milim boyutunda inci kullanıyorum. Plastik inciler. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle on iki dal halinde satılıyor. Ayrıca bu malzemeleri de e, satışını yaptığım için Derya Topak Instagram sayfam üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. E, bu şekilde beyazı var. Gold rengi var. Yani bunlar tamamen sizin zevkinize kalmış. Hangi rengi, hangi yazmaya yapmak istiyorsanız. Şöyle gümüş rengi de mevcut. üç milim boyutundadır. Dediğim gibi bu malzemelere de e, ulaşmak isterseniz siparişini Derya Topak Instagram sayfamdan yapabilirsiniz. Sipariş oluşturup oradan alabilirsiniz. Evet, modelim üç aşamadan oluşuyor. Ee, ben modeli kurduğum için şöyle üç tane ipim de yazma üzerinde demiştim az önce. Öncelikle ilk sırasını göstermek istiyorum. Şöyle. Gerçekten model bittiğinde çok şık duruyor. Şu ipimizi tığımızda sabitliyoruz hanımlar. Ardından herhangi bir tığ batısına giriş yapıyoruz ve böyle bir sabitleme yapıyoruz. Sabitlememizi yaptıktan sonra şöyle ilmeğimizi biraz uzatıyoruz ve orta kararda bir örümcek hazırlıyoruz. Hemen bir sonraki tığ batıya giriyoruz.
Ardından tekrar ilmeğimizi uzatıp bu şekilde bir örümcek hazırlıyoruz. Bir sonraki tığ batıya giriş yapıyoruz. İlmeğimizi uzattık. Biraz küçük oldu bu. Ee, bu örümcekleri bazen soruyorlar nasıl ayarlıyorsunuz diye. Açıkçası bir ölçüsü yok, elinizin ayarıyla. Sadece çok uzun olmayacak ya da çok kısa olmayacak şekilde bir süre sonra alışıyor eliniz. Şöyle örümceğimi yaptım. Hemen bir sonraki tığ batıya kapattım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Örümceğimi yapıyorum. Bir sonraki tığ batıya kapatıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Hemen sonraki tığ batıya giriş yapıyorum. Tekrar örümceğimi yaptım. Bir sonraki tığ batıya giriş yaptım. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Örümceğimi yapıp hemen yandaki tığ batıya kapatıyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen sonraki tığ batıya örümceğimi kapattım. Şöyle bir sonraki tığ batıya giriş yaptım. Şöyle göstermek istiyorum örümceklerimi. Şimdi ikinci sıramız olan bu incili kısma geldim. İncilerimizi yani yaklaşık iki buçuk dal falan gidiyor yani inci. Ona göre kendiniz üç dal takabilirsiniz. Kalan zaten kalırsa sıkıntı yok. Evet hanımlar, şöyle e, ben şunu yaptıktan sonra ilk baştan göstereceğim. Şöyle. E, ipimizi tığımızda sabitliyoruz. Ardından şöyle yapmış olduğumuz örümceklerin zaten bize doğru olan kanatları şöyle bir, iki, üç. üç tane kanadından çekiyoruz. Yani şöyle sabitlememizi yapıyoruz.
Bir adet incimizi alıyoruz. Şöyle orta ayarda, çok uzun olmayacak, çok da kısa olmayacak bir örümcek yapıyoruz. Hemen bir sonraki yapmış olduğumuz örümceğin tek kanadını çekiyoruz. Zaten bize doğru olduğu için çok kolay geliyor hanımlar. Şöyle iki, üç. üç tanesini aldıktan sonra şu şekilde topluyoruz. Bir zincirle sabitliyoruz. Şöyle in, e, incimizi aldık, ilmeğimizi uzatarak bir örümcek yapıyoruz. Dediğim gibi orta ayarda ne çok kısa ne çok uzun bir örümcek olacak. Hemen yandaki şöyle örümceğimizi bir, iki, üç. üç tane aldıktan sonra kapatıyorum. Şöyle bir zincir çekerek sabitliyorum. Ardından şöyle incimi alıyorum. İlmeğimi uzatarak bir örümcek yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane yapmış olduğumuz örümceğin birer kanadını alarak burada kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar incimi alıyorum. Örümceğimi yaptım. bir, iki, üç. üç tane örümcek kanadını alarak kapatıyorum. Şurada incimi kapatacağım. Hemen üst kısmını da göstereceğim. Ee, şu an ben model gösterdiğim için üçünü birden taktım. O da biraz zorluyor ama siz yaparken dediğim gibi her sırayı ayrı ayrı yapabilirsiniz. Ama şöyle bir tavsiyem var. Bu örümcek ayarlarım nasıl duracak, modelim nasıl kurulacak diye derseniz şöyle bir karış kadar başta yapıp ütüleyip modelinizin nasıl durduğunu görebilirsiniz. Ona göre de devam edebilirsiniz. Şöyle üçüncü sırama geldim hanımlar. Burada da ipimi tığıma sabitliyorum. Şu üstte yapmış olduğum örümcekler. Bu yapmış olduğum örümceğin iki kanadını alıyorum ve sabitliyorum. Şurada yaptığım gibi sabitledim. Ardından burada ikinci oluyor. Sık iğne yapıyorum. Üçüncü sık iğne, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane sık iğnesi yapıyorum. Hemen yandaki yapmış olduğum örümceğin iki kanadına giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve sonuncu yapıyorum. on beş. on beş tane sık iğnesi yaptım. Hemen şöyle gördüğünüz gibi yapmış olduğum örümceğin iki kanadını alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve sonuncu on beş. Şöyle modelimi göstermek istiyorum hanımlar. Gerçekten ben bunun birçok rengini yaptım ve her renge de çok güzel giden bir model. İnci zaten çok zarif durduğu için herkesin tercih edebileceği bir model. Şöyle modelimi yapmak isterseniz bu şekilde kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınıza, beğenilerinize destek olursanız çok mutlu olurum hanımlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum.